Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak. Seziyorum. Hem kötüyüm. Karanlığım biraz çirkinim. Aysel, git başımdan istemiyorum. Benim yağmurumda gezinemezsin. Üşürsün. Dağıtır gecelerim sarışındığını. Uykularımı uyusan nasıl korkarsın? Hiçbir dakikamı yaşayamazsın. Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Benim için kirletme aydınlığını. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Islığımı denesen hemen düşürürsün. Gözlerim hızlandırır halını Yanlış şehirlere götürür trenlerimi. Ya ölmek ustalığına kazanırsın, ya korku biriktirmek ilgisini. Acılarım iyice bol gelir sana. Sevincim bir türlü tutmaz sevincini. Ay sen git başımdan. Ben sana göre değilim. Ümitsizliğimi olsun anlasana Hem kötüyüm, karanlığım biraz. Çirkinim. Sevindiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar uğultusu duymamışsın ki. İçinden bir gemi kalkıp gitmemiş. ...uzak, yalnızlık demalarına. Aykırı bir yolcuyum... ...dünya geniş. Büyük bir kulak çınlıyor içimdeki. Çetrefil yolculuğum kesinleşmiş. Sakın... ...başka bir şey getirme aklına. Aysel... ...git başından. Ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak siziyorum. Hem kötüyüm... karanım biraz. Çirkinim. Aysel... Git başında. Seni seviyorum.